Şuraya bakın arkadaşlar.
Çıldırdı yine arkadaşlar.
Anne. Kadını yerine indireceğiz. Ne yapıyorsun? Neredeyse ne?
Bugün Kuşadası'ndayız arkadaşlar.
Evet.
Çak bakalım aşkım. Hadi gel.
Evet arkadaşlar, şu anda Hümeyra ile geziyoruz. Anne kız değil mi Hümeyra? Şuraya bakın arkadaşlar. Değil mi Hümeyra? Ne anneciğim o? Ne onlar? Bot mu? <laughs> Kayık da olabilir. Ne var?
Sesi böyle.
Evet, orada daha çok var değil mi? Hem de bir sürü var. Burada da kocaman bir gemi var. Değil mi anneciğim?
Çok büyük ama.
Evet annem.
Kırmızı deliği bakın çok.
Ne? Anlamadım. Küçük mü? Pilot İstanbul yazıyor üstünde. Gel. Ne acaba?
Evet, şu anda çarşıya doğru geldik. Değil mi Hümeyra?
Anne dondurma diyor.
Hayır, dondurma yeme artık. Esiyor hava. Hasta olabilirsin.
Daha da söyle sen.
Hadi gel bakalım gidelim.
Ama ananam ben oturumu alabilir miyim?
Montunu giyme ya. Ne gerek var şu anda? Esmiyor o kadar. Değil mi Hümeyra? Ne yapıyoruz şimdi? Ne yapacağız?
Ben yemeğe geldim.
Yemek yiyeceğiz.
Evet.
Değil mi?
Ama ben yemeyeceğim.
Sen yemeyecek misin?
Evet.
Neden?
Yemeyeceğim.
Niye? Ye ya.
Arkadaşlar kardeşimize doğru bakın. Mehmet Emre burada.
Evet, dayımız da burada.
Hı.
Şöyle. Kervansaray arkadaşlar. Nereye gidiyorsun?
Neyse bir yanına.
Hadi geç orada çekeyim seni.
Anne elinde balık da var ama kuş var.
Evet, tepesinde kuş var değil mi? Gel çekeyim şurada seni, gel. Evet arkadaşlar. Hümeyra çok tatlısın. Nerede park vardı?
Bu yerde.
Biraz daha ileride o.
Orada oynayabilir miyim?
Kimle oynayacaksın orada?
Salıncakta oynayayım.
Hayır, kimle oynamak istersin orada? Tut elimi, elimi tut.
Sen de.
Ben de mi? Ya ben de seninle oynamak isterim. Şimdi karşıdan karşıya geçiyoruz değil mi Hümeyra?
Ama o karşıma mıydı?
Arabalar geçiyor ya burada.
Ama o karşıda mıydı?
Efendim anneciğim?
O karşıda mıydı?
Bak gidelim bakalım bulacak mıyız? Hadi. Hadi bakalım. Nereye geldik? Vay arkadaşlar, parka geldik.
Yoluna parkı bulduk değil mi anne?
Bulduk ya. Sen nereden biliyorsun o yolun parka gittiğini? Hı? Seni gidi çok bilmiş. Hümeyra. Bak bak bak. Bak orada. Yavaş. Ne?
Parka mı gideceksin? Arkadaşlar turistlere bakın. Ama şu anda binen birisi var. Biraz sonra binersin olur mu? Parkta bir şey yapalım. Şu anda parka sen de orası kocaman. Oraya geçersin olur mu anneciğim? Geliyorum. Çok mu yoruldun? Kız daha dur yeni başlıyoruz. Neden yoruldun hemen sen? Çık bakalım. Ne var? Nasıl yani anlamadım. Arkadaşlar ne diyorum ya? Arkadaşlar. Bir yere gidecek galiba. Hemen kapalı alana geçti. Hadi bakalım. Korktun mu? Efendim. Biraz sonra binersin. Arkadaş geç sonra binersin. Hadi biraz gel. Biraz gel. Akıllı kızım benim hadi. Nasıl? Burası senin evin mi? Bak.
Benim evim.
Muhammed'i çağırayım mı? Yardım edelim mi? Etsin mi sana? Arkadaşlar şunu binecek ve şuraya kadar gidecek, korkuyor.
Ben evimde kaldım.
Evinde mi kalmak istiyorsun?
Evet.
Kız burası ev mi?
Evet.
Seni gidi seni.
Evimde kalacağım.
Mız mız.
Bu da benim evim.
Arkadaşlar iki tane labubu takmış öyle geziyor ya. Beni kızdırıyor ya. Labubu ne ya?
Ben evimi sahiplenmem sahiplenmem.
Bu ne ya? Çok korkunç değil mi şu labubu?
Labubu tatlı anne ben.
İkisi de korkunç. Bence ikisi de korkunç. <laughs> Arkadaşlar bu çocuklar labubudan ne anlıyor ben anlamıyorum. Arkadaşlar Hümeyra buna bindi. <laughs> Hümeyra hatırlıyor musun? Beraber binmiştik buna biz seninle. Değil mi? Sallayayım mı seni?
Ya.
<laughs> Ya tutamıyorum şunu. Bunu giy bence anneciğim, çok arkadaşlar çok esiyor, şuna bakın. Nasıl esiyor?
Anne bir daha.
Ceketini giy diyorum, giymiyor mızmız. Seni gidi mızmız. Niye ceketini giymiyorsun anneciğim?
Anne, anne, atamdan sallama ya, atamdan sallama.
Ne?
Anne, ben de hadi buna sallama.
<laughs>
Hadi tarafından, hadi tarafından.
Tamam. Buranın manzarası daha güzeldi Hümeyra ya. Beni kızdırıyorsun bazen. Kız çok esiyor. Üşüdüm ben.
Anne ben
Hümeyra bence ceketini giymelisin anneciğim. Ne dersin?
diyemiyorum.
Git. Giydireyim mi?
Diyemiyorum.
Giydireyim. Hadi çak giydireyim.
Diyemeyeceğim.
Hadi arkadaşlar Hümeyra ceketini giyip geliyor. Çak. Evet Hümeyra ceketini giydi arkadaşlar. Evet anneciğim.
Hadi tarafından salla beni.
Tamam sallayayım seni. <laughs> Hümeyra.
Hızlı salla.
Ama çok hızlı olmaz ya. Düşersen ya.
Ya.
Tamam bekle o zaman bir dakika.
Barak öyle barak.
Bırakayım mı? Sıkı tutun ama tamam mı? <laughs> Arkadaşlar çok hızlı olmadı mı sizce? <laughs> Düşmesi bari. Kızım sıkı tutun. Kız düşersin. <laughs> Kız sıkı tutun düşersin. Arkadaşlar. <laughs> Hümeyra ya inanmıyorum sana. Sen beni kandırdın.
Hadi.
Sıkı tutun.
Bir daha yap.
Bir daha yaparım ama sıkı tutun.
Tamam.
Söz mü? Söz mü?
Geliyoruz.
Söz. Söz kızım söz söz ne?
Uhu, sallıyorum. Hümeyra bıraktın.
Bırak.
Bıraktın. Kız.
Bir daha. Araba sıkıyorum.
Allah Allah.
Bir daha. Bir daha.
Mız mız.
Bir daha, bir daha, bir daha.
<laughs> Ah, çarptım Hümeyra sana.
Bir daha. Ama tamam, ben bırakacağım. Tamam mı? Tamam, ben bırak.
Arkadaşlar hiç durmuyor. Bırakmayacağım.
Bırak.
Bırakmayacağım. <gasps> Sen yine beni kandırdın. Yine beni kandırdın. Ay düşeceksin. Kız düşüyordun az kalsın. Arkadaşlar bu kız beni korkutuyor ya. <laughs>
Anne, anne yanımda benim arabam var şu an.
Hümeyra çok esiyor. Ben üşüdüm. Keşke ceketimi getirseydim.
Getir bak.
Seni düşünmekten kendimiz kalıyoruz.
Anne, anne.
Efendim. Arkadaşlar.
Anne, anne.
Oha, demire bakar mısınız? Nasıl sallanıyor rüzgarda? Bir daha mı sallayayım? Başka bir şey mi artık ya?
Hayır,
Sallıyorum. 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 Sallıyorum.
bırak.
Bırakmayacağım. Seni uçuracağım ben. Sen beni. Arkadaşlar. Ne? Oh ne güzel deniz havası. Mis gibi kokuyor. Ne anneciğim? Çıldırdı yine arkadaşlar.
Anne.
Efendim? <laughs> Arkadaşlar Hümeyra çıldırdı yine.
Anne.
<laughs> Alkış yapıyorsun anneciğim. Bebek oldu. Ne oldu? Ne oldu? Hayır ne oldu ne oldu? Arkadaşlar şu anda. <laughs> Hadi ne oldu söyle. <laughs> Arkadaşlar şu anda ben oturdum buraya. Hümeyra, ben istersem.
Oturma ya.
Niye?
Yeah.
Oturacağım.
Oturma.
Oturacağım oturacağım. Mızıkçı.
Oturma.
İnemezsin oradan. İnemezsin oradan. İnemezsin.
Sesini süreceğim. Sesini. Hadi bana.
Bisiklet gibi sürülmez ki o.
Süreceğim.
<laughs>
Süreceğim hadi bana. Anne hadi bana ne olur.
Arkadaşlar. Ne oldu? Hadi geç bakalım. <laughs> Hümeyra. Kim bunlar ya? Kim bunlar? Dede ve nene mi? <laughs> Hümeyra. Çok tatlı oldun.
Anne bakın öyle bana bir Allah bilir bilir, Allah bilir bilir, Allah bilir bilir, Allah bizden daha bilir.
Evet, öğretmenine çok teşekkür ediyoruz sana böyle şeyler öğrettiği için.
Arkadaşlar. Hümeyra ikide biri durup bakıyor. Sanırım çok hoşuna gitti değil mi Hümeyra? Çok mu seviyorsun denizi? Bu yaz hiç denizden çıkmadık zaten. Sürekli denize git gel yaptık. Nasıl?
Sevmiyorum. Sadece su değil. Suna değil.
Ne var ki orada?
Şuraya gittim.
Oraya gidemezsin ki anneciğim. Oraya tekneyle gidebiliriz anca. Şu parmağı da gösteriyor oradan, Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi gel. Hadi herkes güvercin adaya gitti. Biz geride kaldık.
Oo, anne nerede kaldık ya?
Evet annemler gitti. Ne olacak şimdi? Burada mı kalalım yani? Düşersin dur şurada.
Evet kalalım. Denizin içinde uyuyalım.
Hayır kalmayalım. Gidelim gidelim artık.
Denizin içinde mışı mışı uyuyalım.
Hadi hadi arkadaşlar hızlı hızlı gidiyoruz hadi.
Denizin içinde mışı mışı uyuyalım.
<laughs> Denizin içinde nasıl mışıl mışıl uyuyacaksın?
<laughs>
Ha? Hayır denizin içinde teknede de bari. Hani denizde teknede de bari.
Anne.
Ne?
Anne.
Kızım ne oldu?
Kurtarın.
Korsanlardan çok mu korkuyorsun? <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Bekle beni. <laughs> Arkadaşlar bu kız iyice kafayı yedi. Geldik.
Anne taksi.
Ne o anneciğim?
Taksi.
Taksi mi?
Evet.
Taksi o taksi.
Anne taksiye binelim mi?
Taksi değil taksi.
Anne bizim bindiğimiz gemi nerede?
Yaklaştık. Şu adaya gideceğiz.
Anne bizim bindiğimiz gemi nerede?
Arkadaşlar tekneye biniyoruz.
Oo.
Yürü yürü.
Anne ben bunu korkuyorum.
Baba sen onu götürsene. Arkadaşlar şimdi tekneye bindik. Hareket etmesini bekliyoruz. Sözde adaya gidecektik. Güvercin adaya.
Anne ben çok korktum.
<laughs> Hümeyra az önce korkmuyorum dedin.
Anne dur, anne anne dur. Suya yaklaşmasını istiyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Suya yaklaşmasını istiyorum benim.
Sıçrıyor değil mi oradan su? Evet.
Anne yapamıyorum.
Evet, hareket ettik. Hümeyra değil mi?
Burada banta bekledim. Ben burada göremiyorum onu.
Arkadaşlar hareket ediyoruz. Bekle anneciğim. Arkadaşlar şu anda hareket ettik ve gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bir saatlik eğlence başlasın.
Buraya nasıl mı döneceğiz geri?
Seni de.
Tabii ki de döneceğiz anneciğim ama dur bir dakika şöyle bakın. Şöyle dön anne. Arkadaşlar dalga çok fazla var. Şuna bakın kocaman. Hiç bilmese miydik acaba bilemedim şu anda. Ben korktum Hümeyra, sen korktun mu? <laughs> Annem çok da korkuyor şu anda.
Anne, biz buraya gittik bir tavşanlara dönmüşler.
Evet anneciğim. Orada bir sürü tavşan oluyor.
Bir tane tabii ne? Sen yalan söylüyorsun, gitmedi.
Anne. <laughs> Anne korkma, bir şey yok. Arkadaşlar bu arada aşırı derece sallanıyoruz gerçekten. <laughs>
Anne.
Uhu, bence çok güzel. <laughs>
Anne kapı değil mi? Anne kapı değil mi?
Ne? Hayır olmaz anneciğim. Nasıl gidiyor?
Anne bize göstersene.
Gösteriyorum.
Biraz buna bak.
Evet. Hiçbir şey anlamıyorum anneciğim. <laughs>
Annem var ya şimdi.
Hümeyra.
Anam gitti adam.
Babam gitti babam.
Adam gitti.
<laughs> Annem buraya çıkarsanıza baba.
Kadının yüreğine indireceksiniz.
Ya öyle mi? Anneciğim.
Yani ben midem bulandı.
Neden anneciğim? <laughs>
Korkudan. Korkudan bayılacağım.
Korkudan mide bulan. <laughs> Bayıldın mı? Ay çok sarsılıyoruz ya, değil mi? Hümeyra. Hümeyra. Deden nasıl düştü göstersene. <laughs> Baba. Hümeyra deden nasıl düştü? Bir de durabilseniz. <laughs>
Bayılacağım.
Dur baba. Çektim.
Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
Nasıl düştü göstersene. Baba. Baba sen tutun bence. Hümeyra. Kalk kalk.
Ya yok. Tövbe bismillah.
Tövbe bismillah. Niye korkuyor musun?
Ya.
Yok ya.
Gidelim babaanneye bakalım hadi gel. Babaanne kaç kişi çıkartıyor mu? Hadi gel.
Koş koş anneannemize bakalım gel.
Anneannesi. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like yapmayı, yorumları yazmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.